Tanıyabilir miyiz?
Evet, Hanifi Bayır, e, Kars Sarıkamış, bin dokuz yüz seksen bir doğumluyum. E, şu an Erzurum'da Sultan Köşkü restoran işletmeciliğini yapmaktayım. Şu an aktif olarak devam ediyoruz.
Evet, işletmeniz hakkında biraz daha bilgi verebilir misiniz bize?
E, işletmemiz Erzurum'da, Erzurum Mumcu'da, Yakutiye ilçesindeyiz.
Neredeyiz, nerede bulunuyoruz?
Mumcu Caddesi'ndeyiz. Yani buranın hareketli olduğu bir sokak. E, gençlerin genelde akın ettiği bir sokak. E, Erzurum merkezindeyiz. beş, beş buçuk yıldır bu Erzurum'da işletmecilik yapıyorum. Mesleğe iki bin yılından beri bu mesleğin içerisindeyim. İzmir'den gelmeyeyim. İzmir Çeşme Sheraton Oteli'nde on altı yıl hizmet verdim. Ee, şu an beş yıldır Erzurum'da hizmet ediyoruz. Ee, toplam on tane benimle birlikte on tane çalışma arkadaşım var. Birlikte çalışıyoruz ve konseptimizde de e, hem öğrenci kesimine hem birazcık da aile kesimine, aile yani sosyal faaliyetlerimiz biraz iyidir. Ee, nasıl diyeyim? Çeşit mutfağımız zengindir, menümüz zengindir. Her hitap kesim etmeye çalışıyoruz genelde. E, tavuk dönerinden, kebabından, güveç çeşitlerinden, pide lahmacun çeşitlerinden devam etmekteyiz.
Hı hı. Ee, peki e, pandemi süreci atlattık. E, bu pandemi sürecinde nasıl etkilendiniz?
Evet.
Sektör nasıl etkilendi?
E, pandemi sürecinde şöyle söyleyeyim, pandemiden önce zaten devam eden bir kriz vardı. Pandemi bayağı bir yordu. Halen de bunun kalıntılarını toparlamak, o yorgunluğu üstümüzden atmak çabasını veriyoruz ama şu anki durumda pandemiyle çok bir farklı bir durum değil. Yani çok iç açıcı bir durum değil. Halen de aynı şeyler devam etmekte. Mesela serbest piyasanın piyasada olduğu sürece aynı ürünün gün içerisinde bile fiyat değiştiğini şahitiz. Denk geliyor. Aynı ürünü hemen hemen. Çünkü bu hizmet sektöründeyim. Her ürünü aynı gün alıyorum ama bazen iki defa aldığımda fiyatın aynı gün içerisinde değiştiğini bile hissediyorum.
Evet, bunu hangi sebeplere yoruyorsunuz? Yani Erzurum'da mı bu sıkıntı var? Genel anlamda mı var?
Bence Erzurum'da değil, genel anlamda var. Ee, bunu da ben daha çok serbest piyasaya bağlıyorum. Çünkü şöyle söyleyeyim, serbest piyasa olduğu için herkes istediği rakamı sunabiliyor.
Peki e, Erzurum'da bu sektörün işleyişi hakkında biraz bilgi verir misiniz? Başka şehirde de çalışmışsınız.
E, şöyle söyleyeyim, başka şehirde evet İzmir'de yirmi iki yıl kaldım. Erzurum yordu. Ha, birazcık ekonomik krizlerden dolayı, pandemiden dolayı artık piyasaların birazcık durgunlaşması lazım. Yani millet artık gerçekten zor durumda. Herkes günübirlikçi yaşamaya başladı ve şöyle söyleyeyim, işsizlik mesela burada en çok Erzurum'da beni yoran e, personel sıkıntısı. Bunun sebebini de ben küçük bölümler açarak bütün gençlerimizin üniversite okuma, evet çok güzel bir şey. Bütün kesimin okuması lazım, ilgilenmesi lazım. Artık kimse ilkokul mezunu, lise mezunu değil, her gördüğümüz üniversite mezunu ama şöyle bir şey var. E, hiçbir şekilde personel bulamıyoruz. Eleman alttan kalifiyeli bir eleman yok. E, yetişmek istemiyorlar. Gençlere sorduğumda çalışayım, üniversite okuyorum veya üniversite bitirdim, gelip restoranda mı çalışacağım veya sanayide mi çalışacağım veya terzinin yanında mı çalışacağım derken Erzurum'da şu an böyle bir sorun var yani. Müthiş bir sıkıntı var.
Büyük bir işsizlik problemi.
Evet, büyük bir işsizlik problemi var.
Bundan dertleniyorsunuz.
Şu an bir odaya bağlı mısınız?
Evet, bir odaya bağlıyım. Lokantacılar odasına bağlıyım. E-Ticaret borsasına bağlıyım. Ya, aslında şu çözülebilir. Birçok gencimiz var. Mesela türev okulları olduğu gibi her meslek dalında okulların biraz daha yaygınlaştırarak, yani etkili bir hale getirerek e, gençlerimizi yetiştirip mesleğe kazandırabilirler. Ama maalesef ki yani öyle bir çaba yok. E, herkes okuyor ama sonuçta işsizlik herkes atanamıyor. Bütün öğrenciler, üniversite mezunları atanamıyor. otuz yaşına, otuz beş yaşına gelip de atanamayanlar var. Bu şekilde elinde meslek de olmuyor. Üniversite mezunu oluyor. Atamayı beklerken bir meslek de edinmiyor. Meslek de olmadığı için hiçbir şey yapamıyor. Ama bir meslek okulları açıldığında mesela yetiştirilebilir. Başta hükümetimizden ama tabii her şeyi hükümete de bağlamamak lazım. Ee, mesela her odaların başkanları var, milli eğitimi var, kaymakamlıklar var, valilikler var. Yani belediye başkanları var. Herkes elini taşın altına koyması lazım. Şimdi her şey biz başımıza. Bunlara da yani ben eminim yani yüksek mercilere ulaştırırlarsa çözülmeyecek bir sorun değildir yani. Bence sonuçta alınır yani. Ee, şöyle söyleyeyim, ben kendim mesela turizm bölgesinde yirmi iki yıl kaldım. Ee, turizmin en canlı, Türkiye'nin göz bebeği olan bir Alaçatı Çeşme'de yirmi iki yıl kaldım. Yani ben orada hizmet ettim ama e, çok güzel bir burada turizmi canlandıracak bir Palandökenimiz var. Aslında bunlara yönelik e, ne bileyim bir yarışmalar, şeyler, yani müsabakalar hazırlayarak şey yapabilirler. Yani birazcık da bu şehrin e, insan sayısını, turizm sayısını artırıp birazcık da tabii ki bir şehre turizm gelme, turistin gelmesi demek ekonomi olarak çok büyük bir katkı. Ee, yani bu şekilde de yani şehrin kalkınacağını düşünüyorum ve özellikle belediye başkanları ve vali bey'in yani bu konuda şey yapmalar lazım, şehri desteklemeler lazım, yani güçlendirmeler lazım. O da nasıl olacak? Turizm olacak. Çok müthiş bir göz bebeğimiz Palandökenimiz var. Bununla birlikte yani bu şehir hareketlenebilir.